Arkadaşlar bugün çok eee, iki gün önce sünnet oldum. Bir de hiç acımıyor, hiç korkmayın. Küçük olanlar beni dinleyin. Küçük eee, sünnet hiç acımıyor. Bir tane iğne yapıyor, kalkıyorsun, ovuşturuyor biraz. Sonra da dikiş atıyor, bu kadar. Annem hazırladı burayı da.
Beğendin mi sen?
Çok beğendim. Balonları da göster.
Balonlarını da mı göstereyim? Burada da balonlarım var. Burada da süslerim var. Süs...
Hoş geldin sünnetimi göster.
Ha, onu unuttum. Dur göstereyim.
Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Küçük olanlar acımıyor. Korkmayın sakın. Görüşürüz.